Evet arkadaşlar, Rasyonel Yatırım kanalına herkese merhaba. Uzun zamandır karşınızda yoktum. Bundan dolayı da özür diliyorum. Çünkü kendi hayat meşakkatlerim sebebiyle bir süre olamadım. Bazı değerli takipçilerim de yazdı sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim hepsine. Eylül gibi başlayacağım demiştim ve başladık. Sahalardayız. Bundan sonra da hiç ayrılmadan ömür boyu inşallah beraber olacağız sizlerle arkadaşlar. Allah nasip ederse. Şimdi BIST 100 endeksine bakalım hemen piyasalara. 36. haftasındayız. Yılın 2024'ün 36. haftasını nasıl kapattık? Cuma günü kapanışı yaptık. %1.67'lik bir kapanış oldu. Kırmızı mumla. Her ne kadar trend günlükte al olsa da 9400 desteğine kadar gerileyeceğiz bu gidişle. Hatta 9500'leri görmüştük yani hatırlayacak olursanız. 9500'leri ne zaman görmüştük? 9523'ü gördük 27 Ağustos'ta. Daha sonra yukarıya doğru bir hareket yaptı, atak yaptı ama şimdi tekrar aşağıya doğru düşüyor. Tepe noktasından 11.500'lerden arkadaşlar şöyle çizecek olursak, hatta ben size bunu tek ekrana alayım. Şöyle çok affedersiniz. Şunu şöyle büyüteyim. Yani şimdi masa üstünde çekmediğim zamanlar, laptopumda çekmediğim zamanlar videoları böyle telefonla çekeceğim. Önemli olan bilginin akması size. Görüyor musunuz arkadaşlar? %15.36'lık bir endeks düzeltmesi yaşadı arkadaşlar. 11.250'lerde tutunamadı maalesef ve ne yazık ki. Bu minik bir düzeltmedir. Aşağıda major bir düzeltme de olur yani %30'ların hatta ve hatta %50'lerin kayıpların olduğu major bir düzeltme de olmuyor tabii o yani artık borsanın artık dibe batışı doğru olabilir. İnşallah olmaz tabii ki, yani istemeyiz ama düşmeli ki yükselsin arkadaşlar yani. Hani konjonktörü söyleyeyim şu anda. Siyasi bir konjonktör yani orta vade plan işleniyor şu anda. Orta vade plan işleniyor ama işlenirken de böyle tabii ki bu endeks düşecek. Düşecek ki herkes para kazanmasın. Bu normal yani. Bu her zaman olan bir şey. Tabii erken seçim için de muhalefet bastırıyor. Erken seçim kulislerde dolanıyor. Milletvekilleri de 2 yılını doldurmadan, emeklileri kazanmadan kolay kolay erken seçim olmasını istemeyecektir. AK Parti ya da AKP başka bir deyişle yani başkalarının söylediği gibi Adalet Kalkınma Partisi diyelim artık yani şu anda iktidarda onlar. Yani değişir değişmez bunu biz bilemeyiz ama piyasada böyle bir baskı var. Haliyle yani faizler hala çok yüksek. İstihdam artık ciddi manada negatife yansımaya başladı. Bir kıtlık söz konusu. 2024-2025 çok güzel böyle parlak geçeceğini şu konjonktörde söyleyemiyoruz. Ama hala güzel fırsatları olan, geri dönüş trendleri olan, daha da dibe gitmesine izin verilmeyen hisseler var. Bunları da ilerleyen süreçlerde arkadaşlar sizlere anlatacağız tabii ki rasyonel yatırım farkıyla. Konuşulmayanları da küçük böyle minik anekdotlarla sizlere veriyorum.
Bu kısa videoda bu akşamlık bu kadarlık bir video çekiyorum. İlerleyen günlerde yarın atıyorum mümkün olduğunca daha fazla video yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımızı paylaşmayı lütfen es geçmeyin arkadaşlar. Buna gerçekten de ihtiyacımız var açıkçası. Hepinize gönülden teşekkür eder. İyi akşamlar dilerim.